Yapma Barış, yapma! Barış! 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 Yapma! Barış! Barış! Yapma! Barış! Barış! Yapma! Yapma! Barış! Yapma! Yapma! Barış! Barış! Ne olur dur! Barış! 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 Barış buradayım, yapma! Ne olur! Barış! Bırak! Bak bana! Oynar! Buradayım, bana bak! Barış! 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 Barış beni duyuyor musun? İyi misin? Barış dur. Bir şey de Barış. Bir şey de, bir şey de. Barış. Hey. Dur. Yavaş. Yavaş. İyi misin? Bekle, bekle. Gel. Gel. Dikkat et. Dur, dur Barış. Dur. Dur. Tamam dur. Gel tamam. Üzerin nerede senin? Şu mu? Şu mu? Gel. Gel şöyle dayan. Tamam. Şöyle dayan. Şöyle dayan. Dayan tamam. Gel böyle gel. Barış. Barış. İyi misin? Nerede bu? Dur bekle. Gel. Dur çok az. Dur. Tamam. Şimdi bu tişörtü giydirdikten sonra derhal hastaneye gidiyoruz, tamam mı? Hı? Delisin sen ya. Delisin sen. Ben yardımcı olacağım. Bekle dur.
Evet.
Geçir. Tamam. Bekle. Bekle ben giydireceğim. Bekle. Dur, dur, dur. İyi misin? Gel. Şöyle dayan.
Dur. Bakayım. Canın çok yanıyor mu? Yanıyor tabii. Ben de soruyorum ya. Dur, dur gözünü. Dur. Daha iyi bir oyuncu olduğunu kanıtlamak için bunu yapmana gerek yoktu biliyorsun değil mi?
Artık kimse bana güzelsin diye seni seyrediyorlar diyemeyecek.
Sana bir şey diyeyim mi? Başaramadım Barış.
Oo.
Hala güzelsin. Dur. Feris Hanım arıyor. Ne diyeyim?
Gerçeği söyle. Zaten bu halde bir şey gizleyemeyiz. Gerçeği söyle.
Efendim Feris Hanım.
Neredesin sen? Neden Kıraç'ın arabasını aldın?
Ben Barış'ın arkasından geldim. Feris Hanım her şeyi tek tek anlatacağım. Lütfen sakin olun ama önce, tamam mı?
Ha, sakin olun dediğine göre kötü bir şey oldu. Ne oldu? Barış yanında mı? Neredesiniz? Çabuk çabuk konuş. Barış yanında mıymış? Ha, tamam. Tamam, konum at, geliyorum.
Konum tamam. Atıyorum hemen. Atıyorum.
Koş, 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 koş. Gençler, geçin bakayım şöyle. Yakalayın şunu, tut. Kaçma! Tut, kimse kaçmasın buradan. Yakala şunu, yakala. Şunu al, şunu al. Hepsini yakalayın. Yakala, kaçma. Kaçanları yakalayın. Şunu. Kimse kaçmayacak.
Ne oluyor? Ne oluyor Barış, ne oluyor?
Kimse kaçmasın. Kaçma. İşte kimlikleri çıkar.
Kimlikler?
Kıpırdama. Niye kaçıyorsunuz lan?
Abi vallahi eve gidecektik abi.
Var ki bir şey kaçıyorsun artık.
GBT'ye bakıyorlar, rutin şeyler.
Bir şey yapmıyoruz polis abi, ne yapacağız ya?
Nasıl bir şey yapmıyoruz lan? Herkesin ağzı gözü dağılmış. Siz de geçin bu tarafa.
Biz hastaneye gidecektik.
Olayı anlayalım, biz gereken yere götürürüz. Geç.
Herkes kimlikleri çıkarsın.
Kimliklerini toplayın.
Feris Hanım beni öldürecek.
Hepsine iyice bakın.
Serseri misiniz oğlum siz?
Senin ne suçun var ki?
Seni koruyamadım. Daha iyi araba kullansaydım şu dövüş şeysine yetişecektim en azından. O zaman böyle olmazdı.
Tamam, sakin ol, korkma.
Allah'ım inşallah karakola götürmezler.
Suratlara bak.
Çete kavgası mı? Ne lan bu böyle?
Yok abi. Lan! Biz arkadaşlarla öyle sadece toplandık amirim.
Ee?
Amirim, arkadaşlarla aramızda bir husumet oldu ama biz hallettik değil mi beyler?
Sen şu dizide oynayansın değil mi?
Evet.
Resul. Ünlü var oğlum burada bak.
Peri masalındaki Yağmur. Senin ne işin var bunların arasında?
Benim eski arkadaşlar.
Toparlayın bunların hepsini, dışarı çıkartın. Çıkartın bunların hepsini. Resul kimse kaçmasın. Geç.
Sallanma.
Geç. Geç sen de. Geç. Geç, siz de geçin.
Yavaş, dikkat et. Bana.
Ağrın var mı?
Hakan sen al bunları minibüse götür.
Ben Feris Hanım'ı arayayım. Hastaneye gideceğimizi söyleyeyim.
Ah! Aman yarabbim, Barış'ın yüzünün hali.
İyiyim Feris, iyiyim. Bir şeyim yok.
Ay, tabii ki iyi değilsin.
Feris Hanım elimden geldiğince çabuk gelmeye çalıştım.
Ah! Ben menajeriyim. Neden oyuncumu tutuyorsunuz?
Barış'a yetişebilmek için arabanızı almak zorunda kaldım. Özür dilerim.
Memur Bey, kolay gelsin, iyi görevler. Ben nedir mesele öğrenebilir miyim?
Vallahi aslında biz de onu anlamaya çalışıyoruz şu an.
Anladım.
Neler oldu?
Feris ben eski arkadaşlarımla buluştum. Sonra biraz kavga ettik, sonra tartıştık. Hepsi bu.
Hemen hastaneye gitmemiz lazım.
Ben de söyledim ama...
Halini görmüyor musunuz? Acil tıbbi yardıma ihtiyacı var.
Memur Bey, Barış toplumun tanınan bir ismi. Bizim ajansımızın da oyuncusu. Anladığım kadarıyla ortada bir suç da yok. Müsaade ederseniz biz onu hastaneye götürelim. Ben bir kartımı da takdim edeyim size. Buyurun.
GBT'lerine baktın mı?
Sicilleri temiz amirim.
Ver kimliklerini. Bir daha da o arkadaşlarınla görüşme. Bak bizim çocuklar da seni çok seviyor. En azından kötü örnek olma. Ha?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, iyi görevler.
Hastaneden çıktıktan sonra bana haber ver, tamam mı? Kaç olursa olsun uyumayacağım ben. Kafana dikkat et. Hah. Seni merak ettim. Nasılsın?
Bir apartman girişindeki paspas gibi. Gelen geçen çiğniyor.
Sosyal medyada yazılanları mı okuyorsun? Niye yapıyorsun bunu kendine Barış? Hem sadece kötü şeyler yazmamışlar ki. Seni destekleyip seni seven insanlar da bir sürü.
Bak, sen de okumuşsun.
Ya ben işim icabı okudum öylesine. Zaten öyle sosyal medyada yazılan şeyleri hiç önemsemem ben. Hem Feris Hanım bile söyledi. Birkaç haftaya unutulur gider dedi. Gerçekten bak.
Peki ben nasıl unutacağım asistan kız? Neyse. Bir şekilde atlatacağım. Sesini duymak iyi geldi.
Ne zaman istersen ara, tamam mı? Ben buradayım.
Görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz.
Sedef başka bir eve gidiyormuş. Bir tane arkadaşının ablası mı ne ev arkadaşı arıyormuş. Termosifonu ödememek için.
Sen söylemedin mi konuyu hallettiğini?
Söyle. Fırsatçılık yaptım. Kurtuluyoruz o stickerlı manyaktan.
Tabii ki. Dicle bize kahve getirir misin lütfen?
Tabii ki.
Barış arıyor. Onu toplantıdan sonra arayacağımı söyle.
Tamam. Barış merhaba. Feris Hanım toplantıya gitti.
Ona söyler misin? Çok önemli.
Bugün yönetmen görüşmesi var. Toplantısını bölemem. O yüzden benim yapabileceğim bir şey varsa ben yapayım.
Yok. Çıkar çıkmaz beni arasın, tamam mı? Sağ ol.
Yetişemeyeceğim diye ödüm koptu.
Güya Celal abinin başka bir görüşmesi varmış. Yalan, mahsus yapıyor. Bana ayar vermek için bekletiyor beni.
Tamam Barış, şimdiden yükselme lütfen.
Ne haber Dicle?
İyi.
Hoş geldiniz. Ya kusura bakmayın, toplantıları daha önceden planlamayınca böyle oluyor. Bir şeyler söylediniz mi?
Çok teşekkür ederiz, sağ olun, gerek yok.
Ben de istemiyorum. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Senaryo değişmiş Celal Bey.
Ya öyle oldu.
Ha, Barış'ın sahneleri yetişmeyecek diye azaltsanız bir nebze hak vereceğim. Ama öyle olmamış. Diyaloğu, aksiyonu çıkarılmış ama kendisi sahnede put gibi duruyor.
Hikaye öyle gerektirmiş. Sonuçta senaristlerin bileceği bir şey, ben karışamam.
Yapmayın Celal Bey.
Ya her bölüm kahraman oynayacak diye bir kaide yok ki. Oyuncu dediğin bazen de duracak.
Sen benim oyunculuğumu kesmişsin Celal abi. Al bak 20. sahne. Herkes konuşuyor, kavga ediyor. Ben duruyorum.
Fanlarınla yeterince kavga ettin be Barış.
Celal Bey, ben size inanamıyorum. Ha, bir sosyal medya meselesi yüzünden başrol oyuncunuzu kızağa mı çekeceksiniz sanki başka oyuncular yapmıyor gibi?
Ya başka dizilerin oyuncuları beni ilgilendirmez kardeşim. Bu diziyi gençler izliyor. Ya Barış'a bir kar toplamışlar. Benim de o karı eritmem lazım. Bu bölüm hem yüzü hem karakteri bir dinlensin bakalım. Gelecek bölüm bakarız.
<laughs> Gelecek bölüm bakarız. Yani gelecek bölümde ne olacağı belli değil, öyle mi?
Barış tamam.
Nesi tamam Feris? Tahtaya kaldırılmış çocuk gibi cezamın bitmesini mi bekleyeceğim ben?
Barış'cığım, bak güzel kardeşim. Ben 20 yıldır bu piyasada iş yapıyorum, tamam mı? Böyle sette huzuru bozan, seyircisiyle dalaşan kim olursa olsun sahnesini keserim. Ya hadi ben yuttum diyelim. Kanal yöneticileri zıplar oradan. Bu diziden 150 kişi ekmek yiyor. Herkes kendini bilecek, anlatabildim?
Ben kendimi biliyorum. Bu diziye emek verdim ben. Aylarca Barış olmaktan çıktım, Yağmur oldum. Şimdi öyle kenarda bir dekor gibi, saksı gibi duramam. Ya bu senaryo değişecek ya da ben...
Tamam Barış.
Ya da sen ne? Sete mi çıkmaz? Barış Efendi, o sözleşmeleri biz boşuna imzalatmıyoruz, tamam mı? Oku bakayım sözleşmede ne yazıyor? Sete çıkmamanın cezası neymiş?
Celal Bey, o sözleşmeler iyi niyet üstüne kurulur. Zorla hangi yapımcı hangi oyuncuyu oynatabilmiş? Ayrıca Barış'ın motivasyonu düşerse oyunu da düşer zaten.
Ben bu senaryo öyle sete çıkmam. O kadar söylüyorum.
Bu neyin havasında ya? Neyin havasını yapıyor? İki bölüm ünlü oldu diye kendini Kıvanç mı sanıyor bu?
Ama siz de çok üstüne gittiniz Celal Bey. Peri masalım Barış bu kadar sevildi diye patladı.
Yüzünü bile görmediğim adam küfreder susmuş. Yapımcı oyuncu olmaktan çıkarır dekor yapar sus Barış. Artık yeter ya.
Tamam, biraz sakinleş.
Ben sakinim zaten. Sakinim ben. Hem niye herkes benim alttan almamı bekliyor?
Aferin. Aferin.
Delireceğim ben Feris ya. Adam çocuk gibi beni azarlayıp terbiye vermeye kalkıyor.
Niye rest çekiyorsun? Restini görmese ne olacak? Buyur kapı dese ne yapacaksın? Ayrıca nereye gidiyorsun sen ya? Sözleşmen var.
Sözleşme falan umurumda değil.
Ceza ödemek zorunda kalırsın.
Umurumda değil Feris. Başka yerde şansımızı deneriz.
<laughs> Sektörde yanıp tutuşuyordu zaten agresif oyuncu isteriz diye.
Şimdi ne olacak? Gerçekten ayrılacak mı Barış bizden? Alo.
Ne haber asistan kız?
İnanmayacaksın ama ben şu an taka ayarlamaya çalışıyorum.
Denizlere açılıp gideceğim diyorsun yani. Ne güzel. Keşke ben de gidebilsem.
Sesin bir karanlık geliyor. Sen iyi misin? Ya şu magazin programı içinse boş ver bak. Tamamen kendi terbiyesizlikleri.
Sana ihtiyacım var. Neredesin?
Neredeyim? Şu an ben de bilmiyorum ki neredeyim. Ben sana konum atsam? Ha?
Tamam.
Tamam. Atıyorum hemen.
Her şeyi berbat ettim.
Dün gece arayacaktım ben seni. Ama öyle çok üstüne gelip darlarım diye. Yani ne bileyim. İnsan bazen yalnız kalmak istiyor.
Birden yapayalnız kaldım. Fanların beni bu kadar çabuk terk edeceğini düşünmemiştim.
Ya terk etmedi onlar seni. Ünlülerle hayranların arasında bir sevgi nefret ilişkisi vardır. Bir an çok seviyorlar,
Sonra da nefret ediyorlar. Bundan sonraki adım da unutmak oluyor herhalde.
hiç de bile.
Ne olduğunu anlamayacak kadar aptal değilim. Daha insanların zihnine kazınacak kadar ünlü değilim. Beni bir ay görmeseler unuturlar. Sonra sıfır noktasına geri dönerim. Hatta sıfır noktasına da değil. Eksiye düşerim. Başrolden çıkınca yanın yanı karakterleri de oynayamam.
Hani sen Marlon Brando hayranıydın? Ha? Adam kariyerinde ne büyük düşüşler yaşadı sen biliyor musun? En tepeden tut.
Ben düştüm bugün gökyüzünden, gördüm bütün
Pardon.
düşlerimi, düşüşlerimi. Ben gördüm bugün aşk yüzünden tüm kördüğüm gölgelerimi, kilitlerimi. Belki durur bu rüzgar, bekler kuytuda bir bahar. Aşk yüzünden, aşk yüzünden. Koş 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 nereye kadar? Bu dünyanın bir sonu var ama bende dur yok, dur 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 da bir nefes al derler ama benim düşlerim var. Düşüşlerimden gördüm tüm gökyüzünü. Düşün kadar gökyüzün var ve bu yüzden uç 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 sonuna kadar. Onlar görmez benim kanatlarım var. Tutarsan elimden, elimden.
Bak işte o kulübe. Buldum. Süper. Tamam dur. Sözleşme şey yapmış. Islanmadı değil mi bu? Hah. Bak damlamış. Çok teşekkür ederiz. Ha, çok sağ olun. Çağatay Bey?
Evet. Siz?
Belir.
Tanıyorum seni. Oyuncusun sen.
Evet, Peri Masalı'nda oynuyorum.
Eyvallah. Sen?
Ben Ferisa'nın asistanıyım. Yeni başladım. Antalya'dan geldim. Barış'ı zaten tanıyormuşsunuz. Peri Masalı'nın şeyinde oynuyor, dizisinde oynuyor.
Senaryo mu?
Evet, size senaryo getirdim. Bir de imzalamanız gereken bir sözleşme var. Bir tane de doküman var. Bu arada senaryonuzu çok merak ediyorum. <laughs>
Ben de.
Ya biz sizi 2 haftadır arıyoruz Çağatay Bey.
Bu kadar oldu mu ya?
Vallahi oldu.
Burada böyle. Zaman çabuk geçiyor. E hadi gelin.
Biz sözleşmeden sonra gidelim, rahatsızlık vermeyelim.
E gelin hadi, balık yapacağım zaten. Birlikte yeriz. Uzun yoldan gelmişsiniz. Hadi.
Vallahi bana uyar.
İyi tamam.